Sinan, bak bana doğruyu söyle. Kenan'ın arkasında Aziz'in olduğunu biliyor muydun?
Kaç defa söyleyeceğim anneciğim, bilmiyordum. Eğer bilsem neden onlarla beraber çalışayım?
Şimdi öğrendin. O zaman git istifa et.
Yani <clears throat> ederim etmesine de meydanı tamamen onlara bırakmış oluruz anne. En azından içlerindeyken bir şeyleri engelleyebilirim.
Nerede geçirdiniz geceyi?
Bir balıkçı kulübesinde.
Vural nereye? Konuşuyoruz.
Konuşmanın bir faydası yok anne. Kenan'ın arkasında Aziz'in olduğu zaten tahmin ettiğimiz bir şeydi. İkisini de bitireceğiz. Bu kadar basit.
Hiç de o kadar basit değil. Sermaye arttırımı için kredi çektin. Elimizdeki nakit sınırlı. Belli ki onlar hazırlıklı.
Ben de hazırlıklıyım. Hem de her şeye hazırlıklıyım. Bundan sonra hodri meydan. Onların anladığı dilden konuşacağım. Şimdi müsaade edersen eğer karımın yanına çıkabilir miyim anne? Çünkü şirket meselelerinden daha önemli meseleler var konuşacağımız. Hazal. Karıcığım. Öyle merak ettim ki seni. Başına bir şey geldi diye çok korktum.
Ben senin neyi merak ettiğini biliyorum. Sonra da içinde kalmasın. Hoş zaten ne desem inanmazsın.
Hiçbir şey sormayacağım. Önemli olan burada yanımda olman. Beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum.
Nasılsa baş başayız. O yüzden saklamama gerek yok. Olmak istediğim yerden, olmak zorunda olduğum yere geldim Vural. Maalesef.
Hepimiz için zor bir gece oldu. Bence iyice dinlen, sonra konuşuruz bunları.
Abi, iyi misin?
İçin için yiyor biliyorum. Çok zor bir durum. İnsanın aklına bin türlü şey geliyor. Ama bence üstüne gitme. Bir şey olduysa da zaten sana söylemez. Karına güvenmekten başka çaren yok.
Efendim?
Hemen hazırlan, araba yolladım. Seni buraya getirecek.
Anlamadım. Niye oraya geliyormuşum ben?
Çünkü ikimiz de aynı şeyleri merak ediyoruz Ebru. Bu gece bizde kalacaksın Hazal'ın yanında. Dün gece neler yaşadıklarını öğreneceksin.
Ütüleneceklerim varsa ver Halil. Yatmadan önce halledeyim.
Maşallah Melek Hanım, maşallah. Sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle rahat rahat takılıyorsun.
Ne diyorsun sen Allah aşkına? Ne dedim ben şimdi?
Benimle oynama Melek. Salak mıyım ben? Aziz denen herif yıllar sonra karşımıza çıkıyor ve sen hiç tepki göstermiyorsun. Sanki dün görüşmüşsünüz gibi.
Ne dün görüşmesi Halil? Ne saçmalıyorsun sen?
Bana doğruyu söyle Melek. Siz daha önce görüştünüz mü? He? Görüştünüz mü?
Saçmalama Halil. Yıllardır yüzünü falan görmüyorum ben onun.
O zaman karşılaştığında neden tepki göstermedin? Neden şaşırmadın?
Benim derdim Aziz mi Allah aşkına? Kızıma bir şey oldu diye canımdan can gitti benim. Hem sonra bir de Vural'la Kenan birbirine girince...
İnşallah öyledir. Bak bu herif ayağımıza dolanacak Melek. En sonda söyleyeceğimi en başta söylüyorum şimdi. Hele bir de Hazal'ın kendi kızı olduğunu öğrenirse hep de başımıza bela olacak bu Aziz. Benden söylemesi.
Kızım, iyi misin sen? Ne dedi bu uyuz kocan sana?
Baba. Ben çıkıyorum.
Ne oluyorsun kız? Nereye bu saatte?
Hazal araba yollamış. Bu gece onlarda kalacağım.
Bana bak. İyicene bir ara ağzını. Kenan'a ne halt etmiş bütün gece hepsini öğren, tamam?
Ne halt edecekler canım?
Ebru konuşturma beni. Ateşle barut bunlar. Tövbe estağfurullah. Düşündüğüm başımıza gelirse yandaki sorma gitsin. Eğer bir halt ettilerse üstünü kapatmamız lazım. Demiroğlu öğrenirse Hazal'ı da Kenan itini de gebertir. Bizi de böyle koyar kapının önüne. İstanbul'un ortasında kalırız böyle dımdızlak. Anladın mı?